Bismillahirrahmanirrahim. Benim güzel okulum. Günlerce hepsini sordum. Takvimlere bakıyordum. Artık açıl diyordum benim güzel okulum. Oyun eğlence bitti. Leylek kırlangıç gitti. Özledim bana yetti benim güzel okulum. Daha sırlaştı. Kırların tadı kaçtı. Sabrın başında taştı benim güzel okulum. Seni candan özledim. Yollarına gözledim. Ne olur açıl dedim benim güzel okulum. Artık kavuştum sana. Sevgiyle yana yana. Mutlaklarını ver bana benim güzel okulum. Teşekkür ederim.
Merhaba, benim adım Abdülmecit. Ben on dört yaşındayım. Afganistanlıyım. Cevcan ilinin İslam köyünde yaşıyorum. Abdurrahman Külünk Lisesi'nin sekizinci sınıfında okuyorum. Bu hediyeleri gönderdiğin için Ülkü Ocaklarından çok çok teşekkür ederiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben Oğuz'un boyundanım. Özüm şahittir benim. Ben Orhan'da abi deyim. Yazım şahittir benim. Ben kuşatla kale bastım din-i İslam uğruna. Ben kürekle dağ erittim. Közüm şahittir benim. Ben Ötüken yolcusuyum diye yana gitmişim. Ben on altı devlet kurup cihanla harp etmişim. Ben Akdeniz'i köl yapıp oturup seyretmişim. Ben çağ kapatıp çağ açtım. Mazim şahittir benim. Ben bin yıldır buradayım. Bedenim candan kala. Ben altın harflerle yazdım. Şöhretim şandan kala. Ben Boğaz'da düşman boğdum. Esbatım can Çanakkale. Ben üç yüz bin şehit verdim. Gazim şahittir benim. Ben üç yüz bin şehit verdim. Gazim şahittir benim. Ben geçmişte Bilge Kağan, bugün de Atatürk'üm. Ben beni bildim bileli bizzat Türk oğlu Türk'üm ben. Ben, ben divane, ben divane beş bin yıldır söylenir benim Türk'üm. Üç kırkta da at sürdüm, izim şahittir benim. Üç kırkta da at sürdüm, izim şahittir benim.
Bismillahirrahmanirrahim. Zerur şıldır hakyňy aýryp almana, zerur şıldır hakyňy aýryp almana, ilim oka türkmen oguz balasy. Gynansaňam synanşgynyň bilmäne, ilim oka türkmen oguz balasy. İlim derya gark bolganyň akgynyň, ilim derya gark bolganyň akgynyň, çyrasyny her külbede ýakgynyň, haky zarlap soň erýana çapgynyň, ilim oka türkmen oguz balasy. Bu türkmen adymyz berbat bolmasyn, bu türkmen adymyz berbat bolmasyn, ýitip ýene başga bir zat bolmasyn, bisawatlyk bize bir at galmasyn, ilim oka türkmen oguz balasy. Bisawatlyk bize bir at galmasyn, ilim oka türkmen oguz balasy.
Büyük Allah'ın adıyla ben Abdülhak Gafuri, e, Abdurrahman Külünk Lisesi Türkçe öğretmeniyim. E, Öncelikle bize bu güzel okul yaptırdıkları, e, yaptıran Sayın Doktor Metin Külünk Bey'e ve tüm emeği geçenlere çok, gönülden çok teşekkür ederim. Biz bugün gerçekten çok mutluyuz. Çocuklar da çok mutlular. Gerçekten bizim gün gittikçe derslerimiz iyileşiyor ve gittikçe öğrencilerimiz güzel eğitimlerine devam ediyorlar. Ve bugün biz çok mutluyuz. Gerçekten bizi tekrar sevindirdiler. Bize bugün güzel hediyeler gönder gönderen Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı önceki dönem Başkanı Sayın Sinan Ateş Bey'e, Ülkü Ocakları Bursa İl Başkanı Sayın Cahit Özdemir Bey'e ve Er Erhan Öztunç Bey'e gönülden çok teşekkür ederiz. Gerçekten biz çok sevindir sevindirdiniz. Allah sizden razı olsun. Ee, biz e, öğrencilerimiz adına ve e, öğretmenlerimiz adına sizden gönülden teşekkür ederiz. İnşallah gelecekte de böyle e, güzel yardımlarınızı bekliyoruz. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Selamun Aleyküm, hayırlı günler herkese. Nur Muhammed Karizade, Güney Türkistan Afganistan'daki Kuyaş Yardımlaşma ve Kalkınma Dernek Başkanıyım. Bugün gördüğünüz gibi biz Cevizcan vilayetindeki Abdurrahman Külünk Lisesi'ndeyiz. Öncelikle ben e, Külünk ailesine de çok çok teşekkür ediyorum. Böyle bir güzel e, okulu buradaki çocuklar için armağan ettikleri için. E, aynı zamanda biz bugün e, Türkiye'den gelen güzel hediyeleri dağıtmaya geldik buradaki çocuklara. Ee, özellikle e, gelen e, kitapları bugün bu çocuklara dağıttık. E, ben e, buradaki çocuklar adından, e, soydaşlarımız adından, derneğimiz adından e, Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı e, bir dönem önceki başkanı Sayın Sinan Ateş Bey'e ve Ülkü Ocakları Bursa İl Başkanı Sayın Cahit Bey'e ve bu güzel tarihi işleri organize eden e, Sayın Erhan Öztunç abimize ve gece gündüz bu konularda e, Erhan Öztunç abimizle yardımcı olan Gürbüz Demir abimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Çünkü bu balaların e, gelecekleri için gece gündüz e, çaba harcıyorsunuz. İnşallah biz de derneğimiz tarafından sizlerin sayenizde bu çocukların geleceği için e, elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Onun için e, aydın bir gelecek bu e, savaş e, mağduru e, çocukları aydın bir gelecek bekliyor. İnşallah e, bu aydın gelecek belki yarın, belki yarından da yakındır inşallah.
Ben Feride Nezeri, Abdurrahman Külünk Lisesi'nde Türkçe öğretmenliği yapıyorum. Bugün okulumuza Kuyaş Derneği heyeti ziyaretimize geldi. Ee, getirdikleri hediyeler için çok teşekkür ederiz. Ayrıca Türkiye'den gelen hediyeler için de çok teşekkür ederiz. Böyle bir köyde böyle bir okul yaptıkları için, bize böyle güzel hediyeler getirdikleri için biz de öğretmenleri olarak çocuklar da hepimiz çok mutlu olduk, çok sevindik. Böyle yardımlarınızın devamını istiyoruz. Herkesten çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.